Abi bir de bu ara şeyler falan var ya. Böyle berberlerde video çekiyorlar. TikTok'ta falan görüyorum. Çat kafasına Beypazarı falan döküyor.
Sonra şamarlıyor onu.
<laughs> Şamarlıyor. Şey böyle rende yapıyor falan. Sabun rendeliyor falan böyle. Onu köpürtüyor. Abi benim bütün berber algım değişti bu arada.
Gençleştim resmen.
<laughs> Gerçekten. Ha bir ara şey oluyordum böyle. Abi benim gittiğim adamlar niye bunu yapmıyor oluyordum da kanka. Sonra dedim ki abi bu da çok şov. Hani bu çok çok show business.
Sen bunu arıyor muydun ciddi? İstiyor muydun?
Bir ara istedim. Dedim ki neden olmasın yani.
Abi sen manyaksın ya. Yok. <laughs> Hayır.
Yani vizyon şu an düştü.
<laughs> Şu kadar vizyonu vardı ya.
<laughs> O da kayboldu.
Tırnak ucu falan kadar kaldı.
Aynen aynen.
Aynen. Yok.
Yani kayboldu. Ben bunu başımdan soda dökülmek istediyor dedi orada bitti.
Gitti. Bitti. <laughs>
Neyse o zaman bu
Vizyon orada bitti.
Senin fantezilerinle biz daha sonra ilgileniriz.
konuya tamam bu konuya şurada bir tanıklık getiriyoruz. Arkadaşlar berbere ihanet edilir.
Evet.
Peki bir şey soracağım.
<laughs> Bak soda mevzusunu nasıl kapattım.
Ya şimdi bir defa <laughs>